Yeşilçam'ın güzelinden sevenlerini korkutan haber. Yeşilçam'ın al yazmalısı Türkan Şoray, karantinaya alındı. Doktorundan yasak, evinin bahçesinde bile yürüme dedi. Türk sinemasında Sultan lakabıyla anılan Türkan Şoray, güzelliğinden hiçbir şey eskitmeyerek yıllara meydan okuyor. Bir Dağ Masalı, Sultan, Çalıkuşu, Güllü ve son olarak Kadir İnanır ile birlikte, Selvi Boylum Al Yazmalım'da, Asya karakterine hayat veren Türkan Şoray, yakalandığı ileri derecede zatürre nedeniyle iki haftalık karantina sürecine girdi. Türkan Şoray, pazartesi günü Ediz Hun ile birlikte, Kıbrıs şehitlerini anma ve gazilerle buluşma programına katılmak üzere Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne gidecekti. otuz Nisan'da zatürre teşhisi konulan sanatçı Türkan Şoray'ın doktoru, seyahat için izin vermedi. Doktorunun, "Değil seyahat etmek, evinin bahçesinde bile yürüme" demesiyle Türkan Şoray'ın hastalığının sanıldığından daha ağır olduğu anlaşıldı.